Oh my god! Reklamı vardı.
Aynen.
Şu gelince kapatırım. Hoppala çocuk gelince açarım.
And I've been chilling, watching the ocean with you. Maybe up with a slow motion crew. And we up in our clouds when.
Ben hep videolarımı şeyde başlıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, sen de öyle.
Harika. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Herkese merhaba arkadaşlar. No, you say it too.
Ben de söyleyeceğim ha.
Yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Aa.
<laughs> Güzel oldu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Siz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün ablamla video çekiyorum. Sizin için arkadaşlar ablamla beraber biraz önce markete gittik ve Kanada'nın e, en popüler olan atıştırmalıklarından aldık. Aralarında hem daha önce hiç denemediklerimiz var hem deneyip de çok sevdiklerimiz var. Mesela bunun gibi. Buna sonra geleceğiz.
Birkaç tanesini denedik. Ben şu Türk olanı denemiştim.
Aynen böyle işte çok popüler olan, insanların genelde e, sürekli yerken gördüğünüz veya çok reklam yapılan şeyleri aldık. Çok korkuyorum. Ne oldu?
Ay shit, hopefully not.
Bilgisayarımı mı düşürdü? Bilgisayarımı mı düşürdü?
Hopefully not.
Neyse.
Şimdi denemeye başlıyoruz.
Evet.
Nereden başlıyoruz?
Ben bunu çok fazla denemek istedim. Bunu sürekli TikTok'ta falan görüyorum arkadaşlar.
Ben de
Bu böyle acılı ekşili bir şey. Ve mesela TikTok'ta insanlar şey yapıyorlar. Bunu aynen biberin içine krem peynir koyuyorlar.
içine biber koyup yapıyorlar.
Sonra bunu koyuyorlar. Limon sıkıp yiyorlar. Deneyelim mi?
Ya onu mu başlayalım hadi?
Bundan başlayalım mı?
I kind of feel like we should go for chocolate.
Okay.
Şimdi e, bunu aldık. Tam otuz beş sente, iki tanesi elli sente denk geldi. Bunun içinde böğürtlen ve ahududu varmış.
yüzde yüz e, meyvelerden oluşan bir böyle atıştırmalıkmış arkadaşlar.
Sağlıklı bir atıştırmalık. Şimdi deniyoruz. Ben mavi deneyecektim. <laughs> Aa şey gibi, jelibon gibi sanki içi.
Burayı arkadaşlar atıştırmalıklardan helallerini bulmak çok zor çünkü genelde hepsinin içinde jelibon oluyor. Bir dakika bir şey mi?
Jelibon.
Çok iyi.
Evet.
Ay şey jelatin oluyor, evet.
Jelibon.
Bu ne gibi biliyor musun?
Annem kurutuyor diye erik kurutuyor.
Evet.
Annemin erik kurutması gibi.
Ar ah.
Çok güzel. <laughs>
Arkadaşlar bunu biliyor musunuz?
Annem Türkiye'deyken erikleri kuruturdu. Çekirdeklerine falan çıkartıp böyle yatırırdı. Onun bir adı vardı.
Ne onun adı? Pestil değil.
Pestil.
Pestil pestil yapıyordu.
Ya pestil.
Erikleri kaynatıyorlardı, kurutuyorlardı, bir şey yapıyorlardı ve ekşi ekşi pestil oluyordu. Bu aynı onun gibi, çok ekşi değil ama.
Hı hı. Şu daha güzel mavi olan.
Aha.
Sen seç. Bir sen bir ben seçerim.
I wanna pick.
<laughs>
Arkadaşlar ben bunu alırken çok heyecanlıydım. Bu e, ekstra ekşili e, candy'ler. Ekşi şeylere bayılıyorum. Benim dişlerim çok hassas, çok canım acıtıyor ama bayılıyorum. O yüzden şimdi bunu deneyeceğiz. Bu arada bu iki dolarmış. Gayet iyi. Bunu gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi dişlerim çok acıyacak.
Ben de.
Aa şey.
Ne?
İçinde böyle küçük küçük bir sürü çıkıyor.
Aa, daha iyi.
Oha çok güzel.
Hangisi?
Ay ben de mavi denemek istiyorum. Ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ben çok severim böyle şeyleri.
Ya ben de ben de kırmızı deniyorum.
Çok güzel. Ağzım sulanıyor.
Mhm.
Aa!
Çok güzel.
Aa!
Ah!
Aa!
Çok güzel bu.
Oh! Çok güzel.
Kiviye verecek ya.
Kiviye mi?
Hmm.
Mm-mm.
Bir de ekşi yüz vardı ya. Onun üç kat hali.
Üç kat mı? Şey düşünün. elli tane ekşi yüzü aynı anda ağzınıza atmak gibi. İçinde ekşi yüzünü alırsın böyle yalarsın diye böyle ellerini alırsın. Onun gerçekten on kat fazlası.
Oh, okay.
Ben bunu çok sevdim.
Bu şeyin aynı markası mı? Sour Patches.
I don't think so. on üzerinden değerlendirelim.
Ya bunlara on, şunlara da on üzerinden değerlendirelim.
Okay.
Şunlara ben buna on üzerinden sekiz veriyorum. Normal yenir.
Ben buna on üzerinden altı veriyorum çünkü böyle şeyleri çok sevmiyorum. Çok almazdım.
Ben alırdım bunu sekiz veriyorum.
on üzerinden on.
Buna
Sana on.
yedi.
Okay, sen çocuk. Sen yap.
Okay, şimdi şunu denemek istiyorum. Çikolatalı bu e, neyle coconutlı bir şey. Coconut şişesi. Ahududu. Hindistan cevizli ve bok şeklinde. Oh my god. <laughs>
Kaka şeklinde çikolata aldık arkadaşlar. Kokonatlıymış.
Okay.
Bir tane küçük böyle bir paketin içinde geliyorlar.
Paketlemesi bence çok çirkin olmuş.
bir, iki, üç.
Bu coconutlı değil ki.
Kokonatlı.
on üzerinden üç.
Aynen öyle. Gözüm yandı. Ugh.
on üzerinden üç veririm buna.
Arkadaşlar şey bildiğiniz çikolata içinde birazcık e, Hindistan cevizi tatlandırıcısı dökmüşler gibi.
Ayrıca.
Bir de böyle değişik bir yapısı var. Böyle e, pütürlü pütürlü böyle şeyi.
Yeah.
Ama hani Türkiye'deki aynen böyle eritememişler gibi.
Erimemiş çikolata gibi.
Hani Türkiye'deki şeyler oluyordu ya. Coco Star mıydı?
Hı hı.
Onlar mesela buna on basar. Bu ben buna üç, iki falan veriyorum. Benim için iki bu.
Bence de iki üç.
Ben seçiyorum. İçecekleri içsek mi bir yandan da?
Yeah, okay.
Ben bunu. Şimdi arkadaşlar sırada bu içecekler var. Şimdi arkadaşlar bunlar e, bir ara çok fazla reklamı çıkıyordu.
Abur cubur.
Her yerde reklamı çıkıyordu ve çok satılan bir şey. Herkes de görüyorum. Ama daha önce hiç denemedik.
Sıfır kalori diyor bir de.
Sıfır kalori.
Yeah.
I kind of wanna try that one.
Yeah, go ahead. Çok güzel kokuyor. Sakız gibi kokuyor.
Sprite.
Water gibi. Bu hiçbir şey değil.
Kim de içecekmiş?
Normal gazozun bir damla limon sıkılmış hali.
Ha. No calories, no sweeteners, all smiles.
Okey.
Bayağı smile yaptım şu an.
Belli zaten.
Sprite'ın asidi kaçmış hali gibi. Bu da suya bir damla e, tatlandırıcı blackberry koymuşlar gibi.
Aynen. Koydukları hali gibi.
Blackberry'ni ahududu koymuşlar gibi.
Ama kalorisi gerçekten sıfır diyor.
Çirkin suratlı çocuk.
Arkasında hiçbir şey yok.
Hiçbir içinde hiçbir şey olmadı içinde. Bir su. <laughs> Çirkin çocuk ya, çok çirkin. Şuna bakın ne kadar büyüdü ya benim oğlum ya. Annesinin kuzusu ya. Çok seviyorum seni anne.
Bırak bırak gitmek istiyorum. My turn. Let's try this.
Bu s'mores'lar e, iki tane bisküvi arasında çikolata, marshmallow ve çikolata.
Oh.
No, bisküvi. İçinde e, marshmallow var ama şey göremedik, jelatin göremedik.
Şimdiden on puan aldım.
<laughs> Aa, çok tanıdık bu ne ya?
<laughs> Ah shit.
Ben sevdim.
Ben de sevdim.
Mm, mm, mm.
Hı hı hı.
Annem, annem. Ben buna on üzerinden yedi verirdim. Çünkü ben çikolatalı şeyleri çok sevmiyorum.
On üzerinden on veriyorum. Çikolatası çok kaliteli. Bisküvisi kaliteli.
Benim sıram.
Hadi ben. Bye. <laughs> Sonunda.
Çok denemek istedim arkadaşlar. Benim böyle bir hastalığım var. Ben bir defa cips yemeye başlayınca duramıyorum. Sonra iki hafta ben cips yiyorum hep. Bunu çok gördüm. O kadar çok gördüm ki TikTok'ta her yerdeydi. Ama hep dedim ki Fatma Nur yapma dedim. Yapma. Bağımlılık yapacak. Ama çok heyecanlıyım.
Yeah.
<gasps> Çok heyecanlıyım. Hadi. Oh my god!
Let me see. Oh yeah.
Oh, mükemmel kokuyor. Biliyordum.
Oh, çok güzel.
Oh.
Çok güzel.
Hmm. Çok güzel.
Nice.
Çok güzel. Hmm. Ha.
<laughs>
Kanada mark, Kanada ürünüymüş. Made in Canada diyor. Arkadaşlar çok acı. <clears throat> Damağınız ve dilinizin ön kısmını hissetmiyorsunuz üç tane yedikten sonra. Ekşili, acılı. Üzerinden on veriyorum. Bunu gerçekten krem peynire batırarak yesem mükemmel olur. Veya mesela şey düşünsene, peynir sosuna.
Oh yeah.
Veya hatta patates püresi bile çok güzel olmaz mı bu?
Ay, hayır be.
Sen seç.
I wanna eat bu.
Oh. Ben bunu hiç denemedim.
Big Turk. I did. Ama ilk geldiğim zamanlar denemiştim. Türkiye'den buraya geldiğimde. İçinde lokum var.
Arkadaşlar Nestle'nin e, Big Türk adında bir tane Türk lokumu. E, içinde mor bir şey var.
Etrafında da çikolata var. Güzel. Lokum ablacığım.
Mor lokum mu olur?
Hı hı. Hı, çok güzel.
Hı hı. Bu lokum değil.
Jöle gibi değil mi?
Jelibon gibi. on üzerinden iki verdim ben.
Oha. <laughs> Çok sinirlendim.
<laughs>
<laughs> Ve ondan dokuz veriyorum.
O yüzden bir Türk bütün lokum haklarını savunuyor yani.
Çok güzel canım.
I don't like it. Benim sıramdayız.
Yeah.
Arkadaşlar ben bundan yemek istiyorum.
Oh, come on.
Çok güzel. Okey.
Şey ya.
Sırada bu Reese'ler var.
Yeah.
Bunlar ah.
Hala yanıyorum. Bunun etkisinden çıkamadım ya rağmen.
Bu Reese'ler arkadaşlar içinde e, peanut butter var. Peanut butter'ın fıstık ezmesi var.
Fındık.
Fıs fıstık.
Ha, fıstık ya.
İçinde fıstık ezmesi var böyle kalıp şeklinde yuvarlak. Etrafında çikolata var ve ben buna bayılıyorum. Çünkü ben fıstık ezmesine bayılıyorum. Çok güzel. Ve burada çok popüler. Ben kolay kolay çikolata yemiyorum normalde. Daha çok böyle cips gibi şeyler seviyorum gördüğünüz üzere. Ama arkadaşlar iki üç tane yedikten sonra içinizi baymaya başlıyor. Çünkü çok fazla fıstık ezmesi var.
Arasında böyle fıstık ezmesi var. Mm-mm.
Hmm.
Fıstık ezmesi değil bu, şekerli tavuk.
Ne?
<laughs> Hepsini mi yedin? Ben onun üzerinden bir veriyorum. Çünkü sevmedim.
on üzerinden on.
Şekerli de fıstık var arada. Aa, it's my turn. Let's Eat this. <clears throat> Oha, helalmiş. Üzerinde helal diye damga yazıyor.
Oha. Üstünde Kanada, böyle Kanada'nın bayrağının sembolü olan çikolatalar. Ee, sürekli ben bunlardan görüyordum ama şey yapmadım. Üstünde helal sertifikası var. Bunu ya, yeni fark ettik ama çok güzel. Bu sanırım bildiğiniz şey. Ee, sütlü çikolata içinde de böyle bir dolgu varmış. Ne dolgusu bilmiyorum. Öyle şimdi bunu yiyeceğiz.
Bence bu güzel olacak. Bir sana, bir bana.
Hmm, içinde ne var merak ediyorum.
Ben de. Hiçbir şey yok, normal ambalajsız çikolata.
Öyle bir şey yok içinde bunun. Yalan söylediler.
<laughs> Normal bayram çikolatalarına, şekerlerine gidersiniz ya.
Hobi.
No no no. Bayram şekeri almaya gidersiniz de mahallenin fakir teyzesi size <laughs> kötü çikolata verir. Aynı o.
Hobi. Onun üzerinden bir.
Bir.
Kaliteli çikolata tadı da yok. Çok kalitesiz.
Dışı ama kaliteli durmuyor mu şöyle baktığınız zaman? Kaç aldık? bir yirmi beş almışız zaten, ne bekliyorsun?
Ha mesela şey olsa mesela. Diyelim ki Kanada'ya geldiniz, e, international öğrencisiniz, iki ay kalacaksınız. Türkiye'ye giderken götürürsünüz bunlardan. Dersiniz işte Kanada çikolatası. Ama havanız insanlar tadına bakana kadar sürer. <laughs> Benim turn'üm.
Hı hı.
I wanna try this one.
Yeah. Go ahead.
Bir tane daha cips türü arkadaşlar. Bu incir cipsi.
İncir değil canım.
Veggie cipsmiş. E, incir var burada.
Vegetable cipsi. O incir değil, patlıcan.
Ee, vegetable. Sebze cipsi arkadaşlar. Yine cips aldık bir tane daha. Bu deniz tuzluymuş. elli yedi grammış.
O bu incir mi ya?
İçindekiler nelermiş biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, tatlı patates, sarı tatlı patates. Bu kadar. <laughs> Yani ne incirmiş ne patlıcanmış, tatlı patatesmiş.
Başka bir şey. Ne oldu ya?
<laughs> That is so awkward. İncir. <laughs> Mor. Hemen, hemen describe yapıyorum.
Çok tuzlu.
Arkadaşlar, patateslerinizi ince ince koyuyorsunuz, doğruyorsunuz. Fırında unutuyorsunuz bir gün. Bir gün unutuyorsunuz, ha, pişiriyorsunuz sonra unutuyorsunuz ama içinde bırakın sertleşsin, bayatlaşsın, iki gün sonra alın. Al bu. on üzerinden sekiz veriyorum sen.
Üç. <laughs> Neyse şu an bu okey.
Yere.
Şimdi bir sessizlik. Bir ayağa kalkalım.
Saygı duyuşu.
Saygı duruşu.
Gö- göremiyorlar.
Çikolata var ya, bu çikolata.
on, on.
on üzerinden yirmi.
Bir defa yiyince durduramıyorsunuz.
Aynen.
İçinde blueberry var, etrafında çikolata var.
Sen.
Bir şey ya, Tuğba Kulemiş de bundan vardı çok izlerken.
Hı hı. İçinde cranberry var.
Cranberry yok, blueberry var.
Ayşe? Aa. Aa. <laughs> Düşük kalorili bu. <laughs> Nasıl oluyor?
Abla. Kendine gel. on altı tanesi yüz yetmiş kaloriymiş.
Çok fazla.
Gayet fazla ama çok güzel. Düşük kalorili diyebilirim. <laughs> Arkadaşlar şimdi deneyeceğim şey aloe vera suyu. Bu niyeyse burada çok popüler. Bunun içinde aloe vera parçaları da var. Hani ben bunu çok sevmiyorum. Daha önce denedim. Birazcık bana böyle plastik içiyormuşum gibi geliyor. Sanki aloe vera böyle damlaları atılmış da içinde plastik varmış gibi hissediyorum. Çünkü I don't like it.
Yo.
But güzel. Ablam söylemeden ben size şimdi kalorisini söyleyeyim bunu, tamam mı? beş yüz mililitre arkadaşlar. beş yüz mililitre ve elli iki kalori.
Yemedim ben.
Ben buldum.
Hayır, yarısı öyleymiş. Bak iki yüz elli. Bu beş yüz.
Neyse.
Yarısı elli iki ise tamamı yüz on dört mü? <laughs>
I really don't like this. Hmm.
Burada çikolata var. Yer misin? <laughs>
Ne konuşuyorsun?
Harika. Tek sevmediğim şeyi yedikten sonra <laughs> ne oldu ya? <laughs> Puan versek ya, dur. <clears throat>
Aloe verasına puanım on üzerinden bir.
Yani aloe vera normal de çok güzel bir şey ama bu markanınki güzel değil. Plastik tadı var. Böyle içtikten sonra ağzına bir plastik tadı geliyor. Şu an plastik tadı geldi mesela.
Son olarak deneyeceğimiz şey de bu.
Yeah.
Adı Twinkies.
<laughs> Yiyoruz şu an. Kalbim duracak galiba. Çok güzel. Böyle şeylere bayılırım. Kekli. Çok güzel kokuyor. Türkiye'de neydi onun adı ya? Altlı üstlü bir şey var.
Ah.
Ne bir şey vardı ya. Böyle kek içinde jelibon gibi bir şey vardı.
Hmm. <laughs> Reklamı vardı.
Aynen.
Şu gelince kapatırım. Hoppala çocuk gelince açarım.
Falan <laughs> falan öyle bir şey yok.
Derken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, Kekstra'yı ters çevirdi.
Neyse. <laughs> Öyle bir kek vardı.
Kekstra.
Ha, kek. Anne!
Anne! Bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Beni desteklemek için kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı, bana Instagram'dan D M atmayı, videolarıma yorum atmayı, onu zaten söyledim. Kanalıma abone olup zil açmayı, beni Twitter'dan, Snapchat'ten, Twitter'dan takip etmeyi kullanmıyorum. Snapchat'ten, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Ablamın da kanalı var. Hepsinin aynısını onu yapın. O Twitter'da kullanıyor. Oradan da takip edin.
Hayır!
Etmeyin! Etmeyin! Kullanmıyorum. Şaka yaptım. Ee, bütün kanalın şeyleri aşağıda olacak arkadaşlar. Bu abur cuburlardan siz olsanız en çok hangisini de-, denemek isterdiniz? Denemek isterdiniz. Onları da yazın. Ee, öyle. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye!